Merhaba arkadaşlar. Bir uygulama yapacağız. Bu uygulamayı C++ dilinde yaptık ancak bir de C#'da yapalım. O yüzden bir form oluşturalım arkadaşlar. Uygulamamızın ismi asal sayı bulma uygulaması olacak. Basit düzeyde bir uygulama olacak arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Formumuzun üzerine bir tane butonumuz, kullanıcıdan alacağımız bir list box'ımız, bir label'ımız, bir de list box'ımız olsun. Label'ı bir daha ekleyeceğim. Tamam. Şimdi burada şu list box'ımız, şöyle uzatayım. Label'ımız şurada başlığımız olsun. Sonraki 5 asal sayı diyelim. Tamam. Şuradaki label'ımızı şu text box'ın önüne ekleyelim ve buna da sayı diyelim. Kullanıcıdan sayı alalım buraya. Ve bu butonumuz da hesapla olsun ismi. Hesapla, tamam. Şimdi kullanıcıdan bir sayı alacağım. Bu sayı asal mı değil mi onu kontrol edeceğim. Daha sonra bu kullanıcının girdiği sayının devamındaki 5 asal sayıyı buraya listeleyeceğim. Yapacağımız işlem bu. Basit bir ekran. Şunları biraz hizaya alacağım. Buralar siz tabi daha güzel yapabilirsiniz. Ben fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Şimdi butonumuza çift tıklayalım. Ya da şu önce formun load olayına textbox 1'in text'ini 0 atayalım. Tekrar gelelim şuraya. Şimdi hesapla butonumuza çift tıklayalım arkadaşlar. Kullanıcıdan bir sayı alacağız. Bunu bir değişkende tutalım. Integer sayı. Textbox 1'in text diyelim. Ancak bu sayıyı şurada global belirleyeceğim arkadaşlar. Integer sayı diyeceğim. Tamam. Sayımızı convert edelim. Neye? Integer'a. Convert to int 32 ya da 16 fark etmez. Tamam. Kullanıcıdan bir sayı aldık. Bu sayı asal mı değil mi? Bunu kontrol edeceğiz. If diyelim arkadaşlar. Asal mı? Neyimiz? Kullanıcıdan aldığımız sayımız. Tamam. Bu sayı asalsa ne dönecek bize arkadaşlar? Mesaj box'la döndürelim. Sayı ya da asal diyelim direkt. Sayımızı asal olarak yazdıralım. Diğer durumda Message box mb tab tab yapıyorum. Asal değil diyelim. Kullanıcının girdiği bu sayı asal değil diyelim. Tamam. Şimdi biz devam edelim. Sonraki 5 sayı. Sonraki 5 diyeyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada asal mı diye bir fonksiyonumuz yok. Sonraki 5 diye bir fonksiyonumuz yok. Bunun üzerine gelelim. Şöyle şu şekilde. Asal mı? Tabii burada uyarı otomatik gelmesi gerekiyordu ama asal mı diye bir fonksiyon. Biraz durunca geliyor arkadaşlar. Burada bir metot oluştursun. Buraya oluşturdu gördüğünüz gibi. Şunu da oluşturalım. Üzerine geliyorum. Biraz duruyorum. Şu uyarı geldikten sonra çift tıklıyorum. Şimdi sonraki 5 değil de önce asal mı'yı yapalım. Temizleyelim. Tamam. Şimdi asal mı? Şöyle yapacağız. Bir sayı geldi. Bu sayı asal mı? Amacımız bu. Tabi burada sayı demeyelim ismini. S diyelim. Çünkü burada şuradaki sayıyla karışmasın. Çünkü sonraki 5 için lazım olacak bize. Asal mı 5? S. Şimdi bir for yapalım. Tab tab yaptım. Nereye kadar? S'ye kadar gitsin. Bunun içerisinde bir if yapalım. Bir sayı ne zaman asaldır? Kendisinden başka sayıya bölünüyorsa. Tabi bunu sıfırdan değil 2'den başlatmamız gerekiyor. If diyelim. S bölü i eşittir sıfıra, bu sayı asal değildir. O zaman ne yapalım? Şurada bir değişkenimiz daha olsun. Sonuç. Varsayılan olarak true olsun. Tamam. Biz bunu her ihtimale karşılık asal mı'nın içerisinde sonucu önce bir true yapalım. Ancak if'e girerse bu sayı asal değildir. O yüzden biz ne yapalım? Sonucu false yapalım. Zaten geri dönüş değeri boolean olduğu için bu for'un dışında biz şurada sonucu döndürelim. Return sonuç. Tabi burada if'e takılırsa while'ı da yani for'u da kırmak için break'i yazmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar burasını test edelim isterseniz. Kullanıcıdan bir sayı alacağız. Bu sayı asal mı değil mi? Bu kısmı göreceğiz. Sonraki 5'e geçmedik daha. Bir çalıştıralım. Bir sayı girelim. Sayımız 10 olsun. Hesapla dedim. Bu sayı asal değil dedi. Ne dedi? Burada şu fonksiyona geçti. Önemli değil. Burayı dolduracağız. Şimdi tekrar bir asal sayı girelim. 11 dedim. Asal dedi. Tamam. Şimdi şurayı dolduralım arkadaşlar. Sonraki 5. Sonraki 5. Sonraki 5 dediğimiz kullanıcıdan aldığımız bu sayının devamındaki 5 asal sayı. Onu bulacağız. Tabi şurada bir sayacımız olsa olur mu? Onu da ekleyelim. Sayı dedik. Bir de sayaç 0 yapalım. Şimdi sonraki 5. Gene sayacı bir sıfıra set edelim. Çünkü tekrar tekrar gireceğiz.
Sonraki 5. Şimdi burada asal mı diye bir fonksiyon var zaten. Biz burada while da oluşturabiliriz, for da oluşturabiliriz. Ne zamana kadar? Sayaç 5 olmadığı sürece. Tamam. Burada if diyeceğim. Bir tane şurada geçici değişken oluşturalım. Integer temp diyelim ve bunu sayımıza alalım arkadaşlar. Kullanıcıdan zaten aldık ya o sayıyı. Bunu temp'te tutalım. Tamam. Temp while'in içerisinde 1 artıralım. Yani kullanıcı 10 girdiği zaman biz bunu temp'e tutuyoruz. 11 yapıyoruz. 11 asal mı? Değil mi? Asal mı? Fonksiyonu çağırıyorum. Temp'i gönderiyorum. Bu sayı asal mı? Asalsa bunu list box'a atalım. List box'ın birin item'ının items add diyelim. Items at. Neyi? Temp. Hatta bunun devamına şöyle bir şey yazabiliriz arkadaşlar. Bu kaç sayımız? Mesela ilk sayısı 11. sayıdır. Biz bunu sayaç değişkenine yazabiliriz. Sayaç. Hatta şöyle yapalım. Sayacı şurada artıralım. Daha sonra buraya gelelim. Sayaç artı birinci, yani birinci asal sayı diyelim. Daha sonra bunu temp'i yazdıralım arkadaşlar. Birinci asal sayımız bu olsun. Biz burada devam edeceğiz. Nereye kadar? Tabii burada tempimiz artıyor. Sayacımız da artıyor. Sayacımız 5 olana kadar bu döngü devam eder arkadaşlar. Döngü şurada bitiyor. Döngünün dışında biz sayacı tekrar sıfıra set edelim. Çünkü tekrar tekrar tıkladığımız zaman bu sayaç, gerçi burada şurada set ediyoruz ama şunu sileyim arkadaşlar. Tamam. Sayacı burada artırdım. Tempi burada artırdım. Tamam arkadaşlar. Bir görelim. Bir çalıştıralım. Sayımız 10. 10 asal değil. Hesapla dedim. Bana asal değil dedi. Bu girdiğiniz sayı asal değil dedi. Tamam dedim. Devamındaki birinci asal sayı 11. İkinci asal sayı 13. Üçüncü asal sayı 17, 19, 23 diye devam etti. Tabi burada tekrar gireceğim. Mesela 20 dedim. Ya da asal sayı girelim. 19. Hesapla dedim. Burada tabii şöyle olacak. Bunun devamını ekleyecek. Onu düzeltmedik. Burada birinci asal sayı 23, ikinci asal sayı 29 diye yazdı. Şurada list box'ı arkadaşlar. Şurada sonraki 5 dedik ki şurada list box'ı temizleyelim önce. List box 1'in items'ını bir clear yapalım. Tekrar tekrar tıkladığımızda içindeki verileri temizlesin. 15 asal mı? Değil. Asal değil dedi. Ancak devamındaki 5 asal sayımız bunlar olduğunu söyledi. Tabi burada 5 değil 10 da yapabilirsiniz. Ben bunu şu 5'i 10 yaparsam devamındaki 10 sayıya kadar gider. Tekrar yapalım isterseniz. Çalıştırdım.
10 dedim. Hatta 5 diyelim. 5 asal. Evet. Ama devamındaki 10 sayı da bunlarmış arkadaşlar. Bu uygulamamız bu şekilde. Biz bunu C++ diliyle de yaptık. Ancak biraz da C Sharp'a da uyarladık. Form ekranda yaptık bu uygulamayı. Bu uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Kodlar da bu şekilde görebilirsiniz. Bir sonraki uygulamalarda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.